Hafta boyunca egzersizlerinizi yapmanızı istiyorum ve özellikle duyarsızlaştırma yöntemini uygulamanızı istiyorum. Bugünlük bu kadar yeter, toplanabilirsiniz. Bu arada size bir haberimiz var. Kursiyerlerimizle birlikte bir kitap çıkarmaya karar verdik. Çıkaracağımız kitapta yaşadığınız hikayelere yer vereceğiz. Bu sebeple hikayelerinizi en geç bir Kasım tarihine kadar iletmenizi istiyoruz.
İşte benim yazma hikayem de böyle başladı.
Haftaya görüşmek üzere.
O gün bugündür de yazarım.
Hoşçakalın.
Hayatıma o kadar karmaşık duygular sığdırmıştım ki, işin başında hangi konudan bahsetmem gerektiğini bilemedim. Sonra bahsetmem gereken şeyin tam da üzerinde bulunduğumu fark ettim. Annemin dönülmesi çok zor olan uzak bir diyara gitmiş olduğunu anlamaya başladığım yaşlardaydım. Beni on yaşıma kadar büyüten babam güzel bir iş için yurt dışına çıkacağını, bu yüzden beni köydeki babaanneme bırakması gerektiğini söylemişti.
Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Cevdet'in eşyaları burada.
Tamam.
Kendinize çok iyi bakın. Benim hemen gitmem gerekiyor. Babacım, aslan oğlum benim. Ben bir ay sonra geleceğim babam, tamam mı?
Tamam.
Sakın babaanneni üzmüyorsun. Seni çok seviyorum aslan oğlum benim.
Bir yemek yesek olurdu oğlum.
Sonra bir dahaki geldim diyelim anne. Hadi görüşürüz.
Aslına bakarsanız dönülmesi kolay olan başka bir diyardan dönmek bilmeyen babamı bu son görüşümdü. Köyde yaşamak şehirde yaşamaktan daha eğlenceli. Tek sorun pek bir arkadaşımın olmamasıydı. Köyde en çok keyif aldığım şeydi babaannemin toplayıp kuruttuğu otların içine uzanıp kitap okumak.
Cevdet sen yine oraya mı girdin? Allah kahretmesin seni Cevdet. Bıktım artık senden. Yakalarsam seni kemiklerini kıracağım bak elinden sobayla. Nereye kaçtın? Allah kahretmesin seni Cevdet. Ah Allah beni kahretsin. Kahrettin beni Cevdet.
Belki de köyün en sessiz, en sakin, en kendi halinde oyunlar oynayan çocuğuydum. Kumlardan yollar yapar, yaptığım yollarda oyuncak arabalarımı yürütürdüm.
Yankı, ne bu yaramazlık? Bu kaçıncı oğlum? Ha? Komşunun camını kırmak ne demek? Yeter artık ya, bıktım senden. Ne bu yaramazlık?
Köye yeni bir aile taşınmıştı. Bu yeni ailenin haylaz ve şımarık çocuğuyla tanışmam çok da uzun sürmedi. O gün onu ilk gördüğümde tam bir baş belası olduğunu anlamıştım. Ama açıkçası bu kadarını beklemiyordum.
Beraber oynayalım mı? Oyuncağımı geri ver.
Beni o kadar çok kızdırırdı ki yarın ona gününü gösteririm düşüncesiyle geceleri yatağımda onunla kavga ederdim.
Yarın görürsün sen.
Yine kendi kendime oyun oynadığım bir gün bu yaramaz çocuk yanıma geldi. Aslında bir sonraki hamlesini biliyordum. Ve tam bana vurmak üzereyken elimdeki taşla onun kafasına vurdum. Başından toprağa sızan kan, çocuğun feryatları. O an gördüklerim karşısında dondum kaldım. Keşke zamanı geriye alabilsek. O taşın ağırlığını bütün hayatım boyunca hissettim. İşte o gün, o olay benim hayatımın dönüm noktası oldu. İçimden kelimeleri çok güzel söylüyor ama ağzımdan bir türlü istediğim gibi çıkaramıyordum. Biliyor musunuz, ben o yıllarda ev ve okul arasındaki mesafeyi tren raylarının üzerinde yürüyerek tamamladım. Bu durumu arkadaşlarıma sağlıklı yaşamak için her gün yürüyüş yapıyorum şeklinde yutturmuştum. Aslında mevzu pek de öyle değildi. Minibüse binmem zor değildi. Ama ben müsait bir yerde ya da durakta diyemiyordum. Yağmur, çamur, kış, kıyamet demeden yürüdüğüm o yollar canımı çok yakmış olsa da bu konuyu şimdilik bir kenara bırakıp size içinde rayların geçtiği başka bir anımı anlatmak istiyorum. Geçtiğimiz yıllarda çok beğendiğim ama kendisine bir türlü itiraf edemediğim bir kız arkadaşım vardı. Okul çıkışında bir yerlere gitmeye karar verdik.
Bu arada okulda olanları duydun mu? Kızı sınava almamışlar. Neymiş öğrenci belgesini falan gerekiyormuş da kartını kaybetmiş falan filan. Yani öğrenci bir belge ver de durumu kurtar.
Genelde Sıla konuşuyor, bense kısa kısa cevaplar verip gülümsemekle yetiniyordum.
Hmm, anladım. Senin de sohbetine doyum olmuyor ama utangaçmışsın ha.
Bir an bir sessizlik oldu ve iki üç saniye kadar göz göze geldik. Sıla.
Efendim?
İşte o an Sıla'ya onu sevdiğimi söylemeye karar verdim. İşte tam da o esnada ağzımdan "Ne güzel yapmışlar bu treni"
Hmm, gerçekten güzel yapmışlar. Evet.
cümlesi çıkıverdi. Kahrolası S harfi.
Keşke seni seviyorum demenin başka bir yolu olsa. Ben Cevdet Akın, yirmi yedi yaşındayım. Sizin de tahmin ettiğiniz üzere ben bir kekemeyim. O günden sonra hayata küsmeden, neşemi kaybetmeden kekemeliğimle savaştım. Artık eskisi gibi kekeme değilim hilelerine de ihtiyacım olmuyor. Duyduğunuz üzere yaşadıklarımı anlatabiliyorum. Ah, bu arada unutmadan. Sizi seviyorum.